Sabah yatağınızdan çıkmadan önce üç dakika bel kaslarınızı çalıştırmak için bu egzersizi yaparsanız başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok.
Hı hı. Hı hı.
Bunu garanti ediyorum ama yatakta yatakta tabii ki.
Yatakta yapabiliyoruz değil mi? Yerde mi?
Evet, hemen başlayalım Kübra. üç dakika pedal çeviriyoruz.
Hı.
Dünyada yaşanan bel fıtıklarının dörtte ikisinden fazlası yataktan çıkarken oluyor.
Hmm, ne güzel.
Çünkü
Ne güzel diyorum. Yani hayır. Buna çok güzel diyorum. <laughs>
<laughs> dedim ne oluyor ya? Şey mi? Tamam Kübra dinlen.
Hayır, bu yöntemi bulmamız çok güzel.
Kübra, Kübra ya dur bir dakika, ne oluyor ya? Çok güzel. Oo, insanlar kanser oluyor. Oo harika. <laughs> Çok özür dilerim. Spor.
Hayır ama buna bir çarenin olması iyi bir şey yani.
Anladım tamam. Bir an öyle oldu. Ne yapayım ben?
<laughs> Ve iyi sesli düşünüyordum, yakalandım.
Şimdi e, gece uyuduğumuzda kaslar dinleniyor. Zaten bayanlarda yirmi iki, erkeklerden yirmi altı yaşından sonra kaslarda sıfır nokta beş deformasyon başlıyor. E, iyi protein beslenemediğimiz için adele beslenemiyor. Dolayısıyla sabah yataktan çıktığımızda omurilik savunmasız oluyor.
Hmm, hmm.
Ve yine günümüzdeki en büyük hatalardan bir tanesi sürekli saati erteliyoruz, erte ve ani kalkışlar yapıyoruz.
Hızlı. Hı hı.
Yani o ani kalkışta bel fıtığı yaşama ihtimali çok yüksek.
Hı. Hmm.
Bu yüzden yataktan çıkmadan önce iki dakika ya da üç dakika bu egzersizi yaparsanız, Kübra tekrar gösterir misin?
Hmm. Ha, bak buna ne
Ne güzel.
<laughs> Tamam.
güzel demiştim.
Çok, <laughs> çok güzel bir şekilde bel fıtığı kesinlikle çözüm.
<laughs> Bu bir çözüm yani bizim için. Tamam.
Garantili bir çözüm. Tamam Kübra, teşekkür ederim. İkinci olarak da şimdi hemen yataktan çıktınız. Hemen yatağın önüne geldik.
Hı hı.
Pet şişeleri al istersen. Denge için alabilirsiniz. Pet şişe kullanmayabilirsiniz de. Hemen başlayalım Kübra. Çok hafif diz kapaklarına kadar eğiliyoruz ve kalkıyoruz. Diz kapaklarına kadar eğiliyoruz ve kalkıyoruz.
Hı.
Bel kaslarını inanılmaz çalıştıran bir harekettir. Aynı zamanda bayanlarda baseni ve arka baldırı da çalıştıran bir harekettir.
Hı hı. Hı hı.
Muhakkak bunu dikkat, e, muhakkak hayatınızda uygulayın. on beş tekrar yapın. Ondan sonra otuz saniye dinlenin. Bir on beş tekrar, bir on beş tekrar daha yapın. Bu hareket de sizin için çok iyi olacak. Kübra, bir set daha görelim. Diz kapaklarına kadar eğiliyoruz. Sonra kalkıyoruz.
Hı hı.
Vücudumuz dik karşıya bakıyor. Aşağı eğildiğimizde nefes alıyoruz. Yukarı kalktığımızda nefes veriyoruz.
Hı hı.
Nefes alıyoruz ve nefes veriyoruz. Tamam Kübra. İkinci set de yeterli. Ama siz üç set yapıyorsunuz. Şimdi üçüncü bir hareket daha göstereceğiz size. Son egzersiz. Bu da çok kolay. Kübra hemen uzan istersen yere. Ellerinizi tamamen yan tarafınıza alıyorsunuz paralel.
Hı hı.
Vücudunuz dik, kafanız karşıya bakıyor.
Tamam. Hı.
Kendinizi yukarıya doğru kaldırıyorsunuz.
Ha, sırt ve ama bele dikkat etmek lazım değil mi burada?
Evet, sırtla ama bel kaslarını güçlendiriyor tabii ki.
Ha, hı hı.
Yani sırt ve bel kasları tabii ki.
Zedelememek lazım.
Gördüğünüz gibi aşağıda nefes alıp yukarıda nefes veriyoruz. Aşağıda nefes alıp yukarıda nefes veriyoruz. Kübra bir dinlen biraz. on on beş tekrar yaptıktan sonra bir kendinizi rahatlatın. Ondan sonra e, tekrar bir set daha yapın.